Biraz fazla mı koymuşum gerçekten? Ülke ekonomisine katkı. Yumurtalarımı tek tek, hayır hayır bir dakika. Tereyağım tamamen eridi. Tamamen tamamen. Ne kadar dağınık bir görüntüdür o dedi. Anne dedim, sen o çıkan kokuyu ve sesi bir duysan. Portakal Ağacı'na hoş geldiniz. Portakal Ağacı'nda bugün sizlerle çok hızlı, çok basit, çok leziz bir tarif yapacağız. O yüzden bu hıza uymak için hemencecik başlıyorum. Hatice bize işte kahvaltı için, sahur için böyle tariflerle gel diyorsanız aşağıdaki beğen butonuna basabilirsiniz. Nelerimiz var? Dur bir dakika. Önce tarifin adı ne? Tarifin adı tereyağlı yumurta kapama. İsmi bile ne kadar güzel olduğunu bence hissettiriyor. Biz 5 kişiyiz bizim ailede. O yüzden 5 tane yumurtamız var. Tereyağımız, baharatlarımız ve tuzumuz var. Kişi sayısına göre yumurta kullanabilirsiniz. Yumurtaları önceden haşladım, kabuklarını soydum. Tavamda tereyağımı eritiyorum. Dilerseniz daha da az bir miktar koyabilirsiniz. Biraz fazla mı koymuşum gerçekten? Biraz fazla koymuşum. Ülke ekonomisine katkı. Birazcık azaltalım. Hatice bu da çok oldu diyebilirsiniz ama yumurtaları koyacağız. Sonra alttan tereyağları alıp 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 üstüne dökeceğiz. O yüzden bu iyi. Yumurtaları ortadan ikiye bölüyorum. Tamamdır. Üzerlerine birazcık tuz dökeyim. Tereyağımı sallaya sallaya hızlandırayım. Şimdi yumurtalarımı tek tek, hayır hayır bir dakika. Şimdi baharatımı koyacağım. Evet, bence o tereyağı az oldu arkadaşlar. Tereyağım tamamen eridi. Tamamen tamamen. Tereyağım tamamen eridi. Evet, şimdi eridi. Bu yumurtaları kaplumbağa gibi sarı kısımları alta gelecek şekilde dizeceğim. Biraz kısayım ki yağım yanmasın. Evet, şimdi en zevkli kısmı. Şimdi sırayla hepsini alıyorum. Üzerlerine bu baharatlı tereyağını kapatıyorum. Anneme bu tarifi anlatırken annem dedi ki ne kadar dağınık bir görüntüdür o dedi. Anne dedim, sen o çıkan kokuyu ve sesi bir duysan. İşte bu kadar sürede 2 dakika oldu mu acaba?
Tereyağlı yumurta kapamalarımız hazır. Biz bunu servis ederken evde hatta direkt böyle tavadan servis ediyoruz. Sofranın ortasına getiriyoruz ve iyice tereyağına batıra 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 koyuyoruz. O yüzden bugün normalde bütün tariflerimi biliyorsunuz bir servis tabağına alıyorum ama bugün hiç almak istemiyorum. Bir yandan ekmeği banıp bir yandan da yumurtayı yemeyi seviyoruz. Evet. Bugün size pazar kahvaltısına, sahura bizim en çok sevdiğimiz yumurta tariflerinden birisini verdik. Çünkü hep genelde Hatice hep börekler veriyorsun, patates tarifleri veriyorsun. Allah aşkına bir tane de yumurtalı bir tarif ver diyorsunuz arada bana. O yüzden bugün size en sevdiğim yumurta şeklini, tereyağlı yumurta kapamayı yaptım. Bir sonraki tarifte yine en sevdiğiniz lezzetlerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.